Henüz bir hafta önce dünya evine giren Murat Başaran ve Ayten Öztürk çifti evliliklerinin hikayesini Alişan'la Hayata Gülümse'ye anlattı.
Ben dedim inşallah yemez. <laughs>
Nasıl tanıştılar? Murat Başaran'ın evlilik teklifi nasıl geldi? Ev işleri ve mutfak kime emanet?
Gerçekten orada zaten diliniz tutuluyor yani.
Başarılı sanatçı Murat Başaran ve iş insanı Ayten Öztürk henüz bir hafta önce dünya evine girdi. Mutlulukları yüzlerinden okunan çiçeği burnunda çift evliliğe uzanan hikayelerini anlattı.
Şu anda kelimenin tam anlamıyla çiçeği burnunda bir çift. <laughs> Değil mi? Doğru dedik.
Evet, evet.
<laughs>
<laughs> Bir hafta.
Bir hafta oldu, evet.
Ya bayağı taze ya.
<laughs> Evet.
Daha dün gibi hatırlarım yani.
Değil mi? Şöyle diyebilir miyiz? Aklıma hemen geldiği için söylüyorum. Bu bir aşk hikayesi. Kayan.
<laughs> Zaten çok sevdiğimi de biliyorsun. Nur içinde yatsın.
Amin.
Evet, öyle oldu. Ahmet abi bizi tanıştı. Ahmet Selçuk İlkan. O bir gecesinde davet etmişti. Muratçım gelir misin dedi. Ben de hazır değildim. Ahmet abi dedim bu sefer beni mazur gör ama bir dahakine ben geleyim dedim. Hayır Muratçım öyle bir şey yok, geliyorsun dedi böyle direkt. Tak kapattım. Hemen gideceğim de. Sonra gittim o iki kişilik masaya en önde ayırmıştı. Tek kişi oturdum. Sonra işte bir hanımefendi vardı işte. Arka masada oturan. Ya ben dedi sizi çok seviyorum. İşte daha önce benim doğum günüm Ahmet abi çağırmıştı. 6 sene önce o doğum günü benimdi falan dedi. Ben de tabii görünce hatırlamadım ama gece boyunca kestim tabii. Tamam bakalım ne yapıyor ne ediyor diye. Çok böyle hanım hanımcık oturuyor. Tuzluk gibi oturuyordu masada da. <laughs> Öyle çok severim ben öyle çok hanım hanımcık oturanları. Çantasını da almış böyle. Sonra Ahmet abi gidip yanında konuşunca ben de fırsat o fırsat işte Ahmet abi biz de tanıştık zaten Ayten Hanım'la falan derken öyle tanıştık. Sonra işte hiçbir şey tesadüf değildir. Tabii o gece telefon numaralarımızı alıp verdik. Birkaç kere araştık falan. İlk fırsatta da buluşalım dedim. Bir yemeğe gidelim dedim. O da tamam dedi. Ondan sonra Kıbrıs'a programa gittim. Yani o yüzden hani hiçbir şey tesadüf değildir diyorum. Kıbrıs'a programa gittim. Otelin lobisine indim. Provaya gideceğim. Orkestra orada. Ben de işte çalışacağız beraber.
Lobiye bir indim, Ayten Hanım. Tamam. O da arkadaşlarıyla gelmiş.
Tesadüf.
Bayi, toplantı, o iş kadını. Ondan sonra ya dedim ne tesadüf dedim ya. Şuna bak hani biz nerede buluşacaktık, nerede falan. O dedi ki bizim de bugün yemeğimiz var işte arkadaşlar. Dedim yemekten sonra ben de işte şu mekanda program yapmaya geldim. Hatta şimdi provaya gidiyorum. Akşam gelirseniz ama acayip mutlu olurum dedim. Sonra sağ olsun Ayten bütün arkadaşlarını alıp geldi falan derken öyle hiçbir şeyin de tesadüf olmadığını gördüm orada.
Murat Başaran için hikaye böyle başlıyor. Ancak onun da sonradan hatırladığı bir geçmişi var bu hikayenin.
5-6 yıl önce Ahmet abi benim doğum günümü kutlayacaktık. Ne hediye istersin dediğinde ya Murat Başaran gelir sahne alır mı gecemizde? Zaten ilk tanışıklığımız oradan geliyor.
Cidden bu cümleyi mi kurdunuz?
Elbette elbette Ahmet abiye. O da beni hiç kırmadı. Murat'ı bir 5-6 yıl önceki doğum günümde Murat gelip benim doğum günümde iki şarkı söylemişti. En güzel doğum günü hediyesi vermişti o zaman bana. Yıllar sonra hiç karşılaşmadık bir daha. 6 yıl sonra tekrar yine Ahmet abinin gecesinde aynı o gece yine bana da emrivaki yaptı Ahmet abi. Benim babamın taziye dönemiydi, çok yeniydi ve ben çok gerçekten çok mutsuzdum. Emre diyorum, hani biraz hayata karışman gerekiyor. Seni sevenler var. Lütfen ben bekliyorum geceme deyip ben de öyle gitmiştim. İşte kısmet o geceymiş. Hiçbir şey tesadüf değil.
Ayten'i ve arkadaşlarını görünce sevindim, heyecanlandım da tabii. Tabii sahne performansı hemen arttı tabii. İki katına hemen. <laughs> Biraz da kendimizi gösterelim dedik. Sonra çok geldi, çok güzel bir geceydi falan. Sohbet ettik, muhabbet, sonra masalarına davet etti. Gece bittikten sonra oturdum arkadaşlarıyla beraber. Sohbet, muhabbet.
Ama ben şunu sorayım. Bağımsız ilk buluşmanızı.
İlk buluşmada heyecanlandım tabii ki. Yani tanımıyorum, tanımak istiyorum. İşte sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. İşte yemekte falan oturduk, konuştuk falan. Ama çok şey, kafa dengi yani Ayten. O yüzden çok yani bazı insanlar olur. Ne bileyim soğuk böyle buzdolabı gibidir. Yani konuşmak istersin konuşamazsın. Falan diye yani bir şeyler söylesin ama Ayten öyle değil, akıcı. Olduğu gibi. Tabii işin gereği kulaklık var mesela. İlk buluşmamızda konuşuyor ya. Ben sanıyorum benle konuşuyor. Halbuki kulaklıkla konuşuyormuş o sırada. Bana soruyor, bu sefer ben cevap vermiyorum. Telefonla konuştuğunu düşünerek öyle bir kargaşa oldu ama sonuçta anlaştık yani.
Bir senelik arkadaşlıkları Murat Başaran'ın Ayten Hanım'ın hiç beklemediği anda gelen sade bir evlilik teklifiyle taçlandı.
Boğaz'da bir restoranta gittik. İşte benim yemeğim açıldı. Bekliyorum onu. Sonra garsonlar da toplandı. Onlar yapacaklar espriyi. Ondan sonra onun yemeği açılınca tabii yüzük çıktı. Ondan sonra ben dedim inşallah yemez. <laughs> Ondan sonra tabii alınca çok mutlu oldu. Onlar da alkışladılar.
İşte nutkum tutuldu, işte hayır deme fırsatı vermedi, işte detaylara takılmamı engelledi. O bakışı, o sözcükleri çok da güzel cümleler yazmış bana çiçeğimle birlikte. Gerçekten orada zaten diliniz tutuluyor yani. Ben bu yaşıma kadar böyle hiç evlenmeyeceğim, çevremde de öyle bilinir diyen ben olarak orada birlikte olmaya başladıktan sonra ya evet Murat'la yaşam olabilir, hayatımı paylaşabileceğim, gerçekten başımı yaslayabileceğim omzuna biri diye hep böyle çok hissettirdi bana. Her daim onu hissettim. Ama buna rağmen o gün çok hayatımın şokuydu.
Ayten Hanım, Murat Bey'in bakın en çok hangi huylarını beğeniyor?
Çok merhametli, çok şefkatli, çok iyi niyetli. Murat çok iyi niyetli bir insan. Çok iyi niyetli bir adam. Gerçekten tüm samimiyetimle özetleyebilirsem çok nadir bulunan insanlar deriz ya. Murat çok nadir bulunan insanlardan.
Hoşlanmadığınız huyu?
Biraz kıskanç oluş galiba.
Bunu bilahare konuşacağız. Yani. <laughs>
Aman biz tartışmalı konulardan uzaklaşalım. Murat Başaran'ın ev işleri ve mutfakla arası nasıl?
Beni ilk cezbettiren tarafıdır. Çok güzel menemen yapar Murat. Gerçekten çok güzel menemen yapar.
Ya bir menemenin her yeri güzel olsa ne olur? Yumurta.
Ama hayır, hiç öyle söylemeyin.
Öyle deme. <laughs> Öyle deme, rica ederim. <laughs>
<laughs> Çakallı menemen yapar Murat. Yani öyle çok standardın dışında ve ben hep şeye çok inanırım. Bir yemeğe, bir pilava üç kişiye verin aynı malzemelerle üç ayrı lezzet çıkar orada. Bir el lezzeti diye bir şey vardır.
Niye söylüyor biliyor musun? Çünkü kendisi Bolu Mengenli. Ya.
Evet, biraz damak tadım.
<laughs> Rahmetli babası da Aşçılar Birliği Başkanı.
Evet, evet.
Abisi de aşçı.
Gerçekten Murat'ın el lezzeti vardır. Samsun.
Samsun'un yanlış hatırlamıyorsam bir ilçesiydi.
Evet.
Oradan geçtik. Çok güzel menemendi. Sonra dedim ki ya usta Ya bu ne güzel olmuş, bir ustayı ben bir gireyim göreyim dedim. Sonra gittim, ya menemen çok güzel olmuş, nasıl yaptım? Dedi ki tarif vermiyoruz dedi, arkasını döndü bana. Sonra yanındaki yamağa dedi ki abi dedi, ünlü sanatçı dedi. Sonra ya yeğenim dedi, gel ben seni tanımadım, gel şimdi ben sana öğreteceğim dedi. O bana öğretti, menemeni de öyle satıyoruz işte. <laughs> Bulaşığı ben şey yapıyorum, makineden çıkartıyorum, kirlileri koyuyorum. Ondan sonra bazen süpürüyorum yeri, bazen. Çok beceremiyorum açıkçası. Ama çamaşırı falan fazla anlamıyorum. Sağ olsun onları Ayten hallediyor ama elimden geleni yapıyorum.
Evet, çok derli toplu biridir Murat.
Öyle değil mi?
Evet, gerçekten, evet, kesinlikle.
Yani çorap bir yerde, gömlek bir yerde değil mi?
Yok, hayır. O konuda gerçekten çok düzenli ve çok derli toplu biridir.
Gelince bizim Gülten abla var sağ olsun, bizim evin işleriyle uğraşıyor. Hemen ondan briefingleri almış. Murat düzgün müdür, şey midir? O da söylemiş. <laughs> Tabii tabii.
Ya, yani hani böyle birazcık böyle yorulmak var çünkü bunun akabinde. İşin esprisi bir yana ama gerçekten Murat kendi başına birey olarak çok kişisel olarak da çok bakımlı, çok derli, çok toplu biri. Başak Burcu da değil ama titiz de biri.
Çiçeği burnunda çiftimiz Murat Başaran ve Ayten Öztürk'e misafirperverlikleri için teşekkür ediyor, bir kez daha ömür boyu mutluluklar diliyoruz.